Vay arkadaş.
Kerem şans buldu mu? Kralını. Skor üretti mi Kerem? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Yok bu sene yok.
Yok. Şimdi peki kavgada Kerem, artistlikte Kerem, büyüde Kerem ama sahada Kerem yok. Şimdi hocam baktığın zaman böyle olduğu zaman ben Kerem'e mesaj vermek zorundayım. Ümit abinin güzel bir lafı var. Diyor ki antrenör yumruğunu dişini sıkar, yumruğunu sıkar, cebine koyar bekler.
Cebine koyar, geri geldiğini çıkarır.
Ha, şimdi o zaman işte. Şimdi elinde var.
İşte o zaman mı? Sence?
Bak neden o zaman biliyor musun abi? İlk deneyeceğin maç çok önemli. İlk deneyeceğin maç çok önemli. Mesajı orada vereceksin. Kerem bak ben formayı kaybedecek pozisyondayım. Ben mecbur kaldım. Veriyorum kardeşim. Kime veriyorum formayı? Yusuf Demir'e veriyorum. Neydi o öbür R ile başlayan çocuk, Kosovalı çocuk, ismi aklıma gelmiyor.
Raşida.
Raşida'ya veriyorum. Hayır.
Vermez işte abi.
Vereceksin abi.
Bir tane bak şimdi.
Yusuf Demir hazır mı?
Bir dakika bak.
Yusuf Demir hazır mı abi?
Tamam da bak müsaade et. Yabancı ne yapacak? Yusuf yabancı.
Abi Kazımcan'ı artık oynatmam lazım.
Başka yabancı. O zaman
Emin Bayram var. Kazımcan var.
iki oyuncudan feragat etmek zorunda.
Bir Yunus.
O zaman sol beki kesecek. Kazımcan'ı sol beki koyacak. Yani başka bir yere bir Türk koyacak ki öndeki kenar oyuncusu yabancı olsun.
Yunus kalacak işte abi. Kerem'i gidecek.
Tabii Kerem gitti, kim oynayacak? Kazımcan.
Hayır. Hadi bana ol gitti, Kazımcan oynayacak.
Onu anlatıyorum.
Tamam.
Başka birinden feragat etmen lazım.
Evet illa ki.
Şimdi Kazımcan bak şimdi. Abi orada sözünü kestim.
Yok sıkıntı yok. Kes abi.
Okan Buruk nerede oynadı?
Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Başakşehir'de,
Başka? Başka? Başka?
İnternet.
Inter'de.
Daha nerede oynasın? Ve bu adam
Şampiyon olmuş bütün takımlarda oynamış. Avrupa
iyiyse, şu iyiyse Kazımcan oynatmak istemez mi?
Kesinlikle.
Demek ki iyi değil ki oynatmıyor. Yani Bana Ordu isteyerek mi oynattığını zannediyorsun?
Ha, bir düşme boyutu var tabii.
E buradan kestim, e bu tarafa kısacaksın.
Evet.
Nasıl olacak? E buraya bunu koyamazsan, buraya yabancı. Şimdi Yusuf yerli olsa hiç düşünmez bile.
Lan diye koyacak.
Gözü kapalı bak buraya.
E şimdi sol bek.
Bak Roberto David yazmış. Demiş ki Ümit Hoca'nın haberi yok. Buruma, Lemoş, Novak kadro dışı. Bir haberi var.
Vallahi yok. Şimdi haberim oldu.
Az önce haberi yok mu abi?
Öğleden sonra şey Lemoş'u söyledim.
Evet az önce ben söyledim.
Tamam haberim yok. Bugün haberim oldu.
Tamam az önce ben söyledim.
Tamam. Şimdi bu kadro dışı demek antrenmanlara mı çıkmayacak?
Yok şey yok. Türkiye Süper Ligi kadrosuna yazılan abi.
Yani ee, şimdi arkadaşlar.
Süper Lig'de oynayamayacak. E, Kulüpte de oynayamayacak bu arada.
Şimdi
Abi sen, sen mikrofonu düzelt, Deniz Hoca biraz konuşsun o sırada.
olur.
Çünkü senin mikrofon aşağı doğru bakıyor. E, şey olmuyor. Lafın ne olur unutma abi. Deniz Hoca da hani bir söz vereyim en azından.
Peki.